Evet, bugün kızımla beraber bir küçük bir sihirbazlık videosu çekeceğiz. Bunun ortası para koyuyor içine. Paranın ortasından anahtar geçirecek. Paramızı da inceliyoruz. Olur ya, ortası delik falan olur. Bir kuruş. Bunda da bir şey yok. Evet. İpek Hanım, başlayabiliriz.
Geç.
Tamam. Anahtarımızı geri çıkaralım. Parayı. Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. Eline sağlık.